Arkadaşlar bugün sizlerle kağıtlarımızı sayacağız. Woohoo! Evet arkadaşlar, şimdi kağıtımızı açıp bir dakika hangisini açsam? Tabii katlı, gördüğünüz gibi kapı katlı kapı katlı kat kat puding. Bunlar tabii gördüğünüz gibi katlı olduğu için ben ne yapacağımı gördüğümü bilmiyorum arkadaşlar. Yani ilk ben şundan başlayacağım. Açalım. Kötü gelir. Ya dede. Bir dakika. Anne. Kağıtta şu çıktı. Anne de manyaktı. <laughs> Ama sadece bir kere manyak.
Bir kere oyun için izin verdim.
Anne manyak. Ee, gerçekten öyle bir şey asla yapmam. <laughs> Evet arkadaşlar. Annem çok üzdüm. Ama boş. Sıra bunda. Ay. Bu neyse artık. Neyse. Bir kutu oyuncak de. Bir kutu oyuncak. Ah iyi oldu dedim. Evet arkadaşlar, sıra bunda. Tam iki tane kaldı. Bunda da. Sen annene hayvansın de. Ya bunları istemiyorum. Anne.
Teşekkürler Berat'cığım.
Ne?
Teşekkürler.
Bir şey olur mu? Hayvan desin.
Oyun oynuyorsun şu anda. Oyun oynuyorsun şu anda. Olabilir.
Aha. Annem hayvan dedim. Annemi dedim. Annemi çözülmedi. Değil mi? Üzülme zaten. Gözümde de far kaldı. Özür dilerim arkadaşlar. Ay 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 bir dakika. Kanım, kameraya. Hmm. Çığlık. Çığlık at. Oyunda çığlık at diyordu yani anne. Onun için bana kızma. Camı aç. Kırk ayak diye bağır.
Hayır sakın. İnsanlar işlerinden, iş yerlerinden geldi, herkes yorgun dinleniyor.
Anne ya.
Burada bağır kırk ayak diye.
Evet arkadaşlar, özür dilerim ama annem camı açmama izin vermiyor. Onun için burada atacağım. Kırk ayak! Cam da sağlam değil. Zaten cam açıktı çocuklar. Burada bir tek bir şey dur.
Bir şey unuttuk. Size ben bir şey gösterecektim. Bir dakika, nereye? Ben onu nereye koydum? Bir dakika çocuklar. Bir yere koydum. Görebilirsen. Aha. Burada bir hediyem vardı benim. Bunu siz, sizlere açmak istiyorum. Tabii gözüküyor. Ve bu gerçekte bir. Ben videomuzu tekrardan abone olmayı unutmayın çocuklar. İyi akşamlar.